Dostlar, selamlar efendim. 5. dersimizde hoş geldiniz. Bu derste işleyeceğimiz temel bazlı 3 konumuz var. Listeler, sözlükler ve demetler. Bu 3 konuyu anatomiyle beraber götürmeye çalışacağız. Her zaman bizim tarzımızla, kendi tarzımla bir öğretme şekli denemeye devam ediyorum. Bu serinin 5. videosuna hoş geldiniz. Dün yayınlayacaktım bu videoyu ama bugüne sarktı çekimleri. Dün yorgun olduğumdan dolayı. Şimdi lafı uzatmadan bu ders biraz daha teorik olacak. Gene geçen sefer gibi ikinci dersi uygulamalı yapacağız. Şimdi bakalım birazcık teorik olarak konularımızı işleyelim eğlenceli bir şekilde. Hemen sunumumuzu açıyorum ve dersimize başlıyoruz efendim. Şöyle sunumumuzu açtım. Değil mi? Bu derste dediğim gibi listeler, sözlükler ve demetleri göreceğiz. Bu listeler nedir? Şimdi bu ekranda görmüş olduğunuz şey, şöyle asamı da alayım. Bu ekranda görmüş olduğunuz alışveriş sepetine benzer işte kutu tarzı, işte meyvelerin konduğu kutu aslında bizim listelerimizi temsil ediyor. Nasıl diyeceksiniz? Aslında bu kutunun içindeki bütün meyve ve sebzeler bir liste. Bunlara ekleme çıkarma yapabiliyorsunuz mesela. İşte değiştirebiliyorsunuz falan. Böyle düşünün. Demetler ise değiştirilemez olan yapılardır. Mesela boşaltım sistemimizdeki böbreği çıkartıp yerine kalbi takamazsınız. Böyle düşünün. Demetler aslında buna deniyor. Sözlükler ise ikili şeylerdir. Bunlarda indeks de vardır. Sözlüklerde indeks yoktur da organın ismi ve tanımı vardır. Şöyle düşünün. Elinize bir kitap al, yani sözlük aldınız. Şimdi benim elimde kitap var ama yakınımda şu an kitap vardı. Elinize bir sözlük aldınız, baktınız sözlük ve anlamı. Aynı şekilde Python için de bu geçerli. Bir tanım yaptığınızda, bir organın ismi tanımlı, ismini yazıp ardından tanımını yaptığınızda bu Python'da sözlük anlamına geliyor. Sözlük yapısına eşdeğer oluyor. Şimdi sizlere şey göstereceğim. Hepsinden birer örnek göstereceğim nasıl kullanıldığına dair. Alışveriş listesine baktığımız zaman, buradaki yapıya baktığımız zaman dikkat ederseniz buradaki parantez yapısı diğerlerine göre farklı. Hepsinin farklı bir parantez yapısı var. Hepsinin parantezleri birbirinden farklı bir şekilde yapılı. Bu bir hepsi için gerekli bir kural. Alışveriş listesine baktığınız zaman un, elma, şeker, mandalina, gofret bunları değiştirilebilir, düzenlenebilir. Veya silebilirsiniz veya sıralayabilirsiniz. Bir sürü özelliği var listelerin. Bunların hepsini bir dahaki ders tek tek örneğini yaparak göreceğiz zaten. Tuple'lar yani demetlerde böyle bir şey yok. Üretra, üreter, böbrek, idrar kesesi ve işte geri kalan boşaltım sisteminin diğer organları tarzında yaptım burayı.
Mesela buradakileri de değiştiremezsiniz. Bunlarda herhangi bir değişim olmuyor. Burada da değişim olabiliyor ama ben akılda kalması için böyle bir örnek yaptım. İşte kalbin görevi kan pompalamak, akciğerin görevi bildiğiniz sözlük gibi kullandım aslında. Şöyle bir farklılıklarına baktığımızda ise bunu da Gemini'den yazdırdım. Mesela az önce tuple'lar için, demetler için dedim ki değiştirilemez ve sıralı. Listelerde sıralı ama sözlükler sırasız. Aynı zamanda dedim ki demetler ve listeler indeks numarası denen bir şeye sahipler. Ama sözlükler anahtar numarasına sahipler. Anahtara sahipler daha doğrusu. Sözlüklerin anahtar dediğimiz şey aslında şuradakiler. Bunlar anahtar oluyor. Peki demetler ve alışveriş listesinde diyeceksin indeksler ne? Buradaki aslında şeylerin hepsi bir indeks. Mesela bu 0. indeks, bu 1. indeks, bu 2. indeks, bu 3. indeks, bu 4. indeks. Aynı şekilde 0, 1, 2, 3. Bu şekilde. Sıra sıra saydığımız zaman indeksleri de bu şekilde çıkıyor. Burada önemli olan ve kesinlikle unutmamamız gereken şey, bunu not alın bence. İndeks daima sıfırdan başlıyor. Yani bu birden başlamıyor. Sıfırıncı indeks diye eğer bir sınavda sorulduğu zaman mesela size bir sınav yapıldı ve bir liste verildi. Böyle alışveriş listesini verdiler. Sordular sıfırıncı indekste, pardon birinci indekste işte hangi ürün var? Birinci indekste un yazarsanız bu yanlış. Elma yazmanız lazım. Ya da eksi birinci indekste hangi ürün var? Eksi birinci indeks şuradaki gofret oluyor. Bu şekilde bir sıralama var. Sondaki ilk eleman deniyor aslında. Eksi birinci indeks. Bu şekilde bir durum var. Aynı şey tabii ki de demetler için de geçerli. Bunun dışında başka söylemek istediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, demetler sabit veri saklanabilmesi için. Az önce dediğim gibi. Listeler daha çok değişebilir veriler saklamak için. Diğeri de anahtar ve değer şeyini yapması için kullanılan yapılar, sözlükler de bu şekilde. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Biraz kısa oldu. Size ne olup bittiğini anlatmaya çalıştım. İşte listeler nedir, demetler nedir, efendime söyleyeyim sözlükler nedir, bunu anlatmaya çalıştım. Bir sonraki derste bunlarla ilgili uygulamalar yapacağız. O zamana kadar bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.